Verildi. Günün beşinci koşusu Tendürek koşusu başladı. on numaralı Mucize Kız üç boy gecikmeli başlayabildi koşuya. yedi numaralı Serin Çocuk ve iç kulvarında altı numaralı Paneci arasında liderlik mücadelesi başladı. En dışta on iki numaralı Gracias da bu mücadeleye katıldı. Üçüncülüğe girdi. İç kulvarda bir numaralı Action, yanında yedi numara, sekiz numaralı Victory Weapon var. Bu arada Gracias pistin biraz dışına doğru gitti ve dezavantajlı duruma geldi. Liderliği alan altı numaralı Panecia oldu. iki buçuk boy gerisinde yedi numaralı Serin Çocuk. Onun dışında sekiz numaralı Victory Weapon. Dördüncülükte bir numaralı Action var. üç boy gerisinde beş numaralı Denso. Daha sonra iki numaralı Baba Şahin. Hemen dışında Mucize Kız önlere gelmeye çalışıyor. Safkanlar bu şekilde bin iki yüzü geçti. altı numaralı Paneci önde, dışında sekiz numaralı Victory Weapon ikinciliğe girdi. Farkı azaltmaya çalışıyor. üç boy geride yedi numaralı Evet Serin Çocuk üçüncülükte, bir numaralı Action hemen yanında dördüncülüğe girdi. Daha sonra beş numaralı Denso, dışında iki numaralı Baba Şahin var. iki boy gerilerinde dört numaralı Bright Hope sırasıyla Taylar son sekiz yüzü geçti. Liderliği alan sekiz numaralı Victory Weapon oldu. Paneca'nın temposu kaybet temposu bozuldu. Gerilemeye başladı. bir numaralı Action ikinciliğe girdi. üç boy geride Serin Çocuk, Baba Şahin. Daha sonra Bel Frans sırasıyla Taylar viraja yaklaşıyor. sekiz numara, sekiz numaralı Victory Weapon liderliğini koruyor. Fark iki boy. bir numaralı Action ikincilikte. Daha sonra Serin Çocuk. Daha sonra Baba Şahin önlere geliyor. bir numaralı Action yüklendi. sekiz numaralı Victory Weapon'ı yakaladı. Daha geride Bel Frans'ın, daha geriden Zala Bey'in de çabaları var. bir numaralı Action önde. Victory Weapon ikincilikte. Daha geride Mucize Kız'ın, Baba Şahin'in, Serin Çocuğun, Zala Bey'in, Bel Frans'ın çabaları var. bir numaralı Action önde. En dıştan on iki, on bir numaralı Zala Bey yükleniyor. Mücadeleye katılmaya çalışıyor ancak bir numaralı Action oldukça avantajlı. Zala Bey geliyor. Son metrelerde farkı azaltıyor ancak Action önde. Zala Bey geliyor ancak bir numaralı Action kazanıyor Tendürek koşusunu. on bir numaralı Zala Bey koşunun ikincisi oldu. sekiz numaralı Victory Weapon üçüncü. on numaralı Mucize Kız dördüncü oldu. Beşinci koşuyu Tendürek koşusunu bir numaralı Action Özcan Yıldırım'la kazandı.